Aboubakar, Beşiktaş'ımıza hoş geldin. Beşiktaş seni çok seviyor.
Bem-vindos a Beşiktaş.
Sen de Beşiktaş'ı çok seviyorsun.
Beşiktaş te ama muito. Sabemos que você ama Beşiktaş também.
Sevenler tekrar buluştu. Neler söylemek istersin?
Ah, déjà, eu primeiro quero agradecer ele agradecer também Beşiktaş e Fá também, e toda a gente aqui que trabalha aqui desse clube.
Kulübe teşekkür ederim. Yöneticilere teşekkür ederim. Burada beni yeniden sıcak bir şekilde karşılayan kulüp çalışanlarına teşekkür ederim.
Eu acho que o clube também é clube grande para outro tipo de clube, esse também é clube tem nome, tem grande nome.
Büyük bir kulübe geldim, yeniden geldim. Bunun farkındayım. Büyük bir taraftara sahip, büyük bir camia.
Eu agradecer ele, eu estou contente para voltar aqui para trabalhar mais que antes.
Öncekinden daha çok çalışmak, daha çok iş yapmak için geldim.
Beşiktaş taraftarı Aboubakar'ın oyun tarzını, Aboubakar'ın gollerini, Aboubakar'ın gol sevinçlerini ve en çok da gülümsemesini çok özledi ve çok seviyor. Taraftar için neler söylemek ister?
Os fãs do Beşiktaş está com saudade.
Ah, eu só quero agradecer ele. Eu acho que um parte graças a ele, ele está sempre costa de nós, atrás de nós para ajudar-nos no momento difícil, no bom momento também.
Teşekkür ederim. Yeniden taraftar her zaman arkamızda. İyi günde kötü günde biz hep bunu hissettik bugüne kadar. Onlar tarafından böyle övgüye layık olmak benim için çok güzel bir şey.
Eu acho que quando tu faz boa coisa num lugar, a gente tem que reconhecer tudo que coisa que tu faz.
İyi yaptığım işlerin hatırlanması benim için çok iyi.
Eu estou aqui para dar todos, para mostrar que podemos também fazer muito boa coisa para ele.
Ama artık yeni bir sayfa açıyoruz burada. Bundan sonra hep beraber daha iyi işler yapıp onları aynı şekilde arkamıza almak istiyoruz.